Ekranların karşısında gene yerimizi bulduk ama bu sefer Rise Online oyunuyla değil de birçoğumuzun yıllardır oynadığı, birçoğumuzun tecrübe ettiği ama benim hiçbir şekilde konuyla alakamın olmadığı bir oyunla karşınızdayız dostlar. Peki neden böyle bir oyun tercih ettik? Bu oyun peki nedir? Hemen onlara bir göz atalım mı? Evet. Bu oyunun adı Nova Online World. Dostlar, telefondan oynama imkanımın olduğu bir oyundur bu. Ve bunu ben neden oynayacağım? Ya şimdi sürekli bilgisayarın başında ben duramıyorum doğal olarak. Yattığım yerden oyun oynamak istiyorum. Sağda solda oyun oynamak istiyorum. İş yerinde ya da bir kafede ya gibi yerlerde oyun oynayıp farm atmak istiyorum. O zaman tercihimiz ne olmalı dedim. Tabii ki Nova Online'ı seçtim. Biliyorsunuz Knight Online'ın yani %97 benzeri diyebiliriz ve bunu telefonumuza taşımışlar. Yeni bir server açıldığını da hepimiz biliyoruz. Human mı Ork mu? Bu zamana kadar hep tercihlerimi Human'dan kullanmışımdır. Ama bugün Ork karakterini seçeceğiz. Peki biz ne oynayacağız dostlar? Onu da hemen şöyle sizlerle beraber sıfırdan kurulumunu yapalım mı? Bence yapalım. Şu kameram biraz doğru orantılı mı değil? Hemen ona da bakayım. Şöyle mi koyalım? Biraz da büyütelim. Tamam. Böyle daha iyi. Dostlar, ben Battle Priest'e sevdalık çekiyorum. O yüzden burada herhangi bir okçu vesaire oynamayacağım. Burada oynayacak olduğum tek bir karakter var. O da Battle Priest. Eşimin kullandığı bir Priest ismi var. Angelisa. Burada Angelisa ismiyle düşeceğiz yollara, düşeceğiz bu serüvene. Bakalım bizleri bu serüvende neler bekliyor olacak. Tebrikler, kaydınız yapıldı. 20 Şubat 21.00'da görüşmek üzere. Yani server'ın açılmasına sadece 20 dakika var. 20 dakika sonra Nova Online'da hep beraber bakalım bizleri nasıl bir serüven karşılayacak. Videomuz başlıyor. Ve hedeflediğimiz an geldi dostlar. Oyuna çok hızlı giriş yapıyoruz. Şuraya bak, benimle beraber yüzlerce mi diyeyim, binlerce mi diyeyim, kaç kişinin girdiğini şuradan kestirmek çok zor. Önden ayarları yapmıştım. Böyle bir ekranla oynayacağız ilerleyen tarihlerde. Şöyle büyük ekranda bir tablet vesaire bir şey alırsam şayet Daha aktif, daha akıcı, rahat oyun oynayabileceğimi söyleyebilirim. Ama bizim öncelikle yapmamız gereken en önemli şey nedir? Kesinlikle şu full paket denilen premium'u almak zorundayız. Bunsuz mümkün değil, ilerleyemeyiz. O yüzden öncelikle bunu aldık. Full dendi. Okey. Direkt üstümüze geldi mi? Bakalım. Gelmiş olması lazım. Ha, direkt şunu mu açıyoruz? Evet. Exant dedik. Ve an itibariyle açıldı dostlar. Haydi hayırlı olsun. Öncelikle full premium'u gönderelim. Tamam. Bu neymiş? Talisman Relic Upgrade. Bu neydi acaba ya? İkinci 20'si. Tamam, bu da takılan bir şey demektir. Bakayım. Bu kanat olsa gerek. Defans vesaire. He bak. HP 300, defans 150 diyor. HP 300, defans 150. Monsterlara %1 demeç veriyor. Bunların hepsi monsterlara %1 demeç veriyor herhalde. Bizim burada bakacak olduğumuz XP. Bunların hepsi aynıdır ya. Bakayım. Aynen, şöyle kırmızılı gözükelim istiyorum. Şunu bir takalım. Tamam, bak karakter direkt kanatlandı. Şu da otokutu olsa gerek. Bunu da takalım. Kutu mutu açmayla uğraşamayız. Full paketi aldık. Bakalım bizleri neler bekliyor. Tatto demiş. Hemen tattomuzu da gönderdik, taktık. Bunlar Magic Gloves. Tamam. Monster diyor. Damage diyor. Defans diyor. Rogue'lere atak matak demiş. Şu anda Rogue'larla falan bizim bir işimiz yok. Bize XP XP veren bir şey varsa onlardan alacağız. Birazcık da burada sanırım kurcalayacağız. İlk defa oynadığımız bir oyun. Test ederek, bakarak, hata ve yanlış yaparak bazı şeyleri düzelteceğiz. Yığınla insan geliyor. Bir tane şundan alalım. Şunu takalım.
Sonra şunu da alalım. Bunu da aynı şekilde tercih edelim. Sonradan değiştiriliyordur diye düşünüyorum. İnşallah değiştiriliyordur. Watcher Magic Bag. Evet, ekstradan Inventory istiyoruz. Ekstra back kupon. Evet, bunu da istiyoruz. Kostüm. Kostümsüz olur mu? Asla olmaz. Şu ne veriyormuş? XP 6, 300 defans, cart, curt. Hepsi aynı mı? Gördüğümüz kadarıyla aynı. Biz şöyle biraz daha parıldağı tercih edelim. Bunu da giydik. Monster. Coin. Aa, coin önemli. Quit dedik, taktık. Bunlar HP scroll'lar. Defans scroll. Atak scroll işimize yaramaz. Speed scroll, bak bu çok önemli. Draker vermiş. Şu ne? Store item. Karakter var point. Ha, var point. Bu şey. Neyse, o şimdilik dursun. %35'lik XP veriyormuş. Bu da dursun. Bu ne? Coin scroll. Şu anlık bu da durmaya devam etsin. Evet, auto atak. Bu da olmazsa olmazlarımızdan. Gerisi potlar vesaire. Ekstra inventory'e dostlar şunları bir atalım. Bunlar bize lazım. Şu anda en azından değil. Şunları da gönderelim. Bunlar da yerini aldı. Şu neydi? Ha, bu bildiğimiz Knight'tan Trina, Rice'dan Arcana Scroll olarak geçiyor. Onu da buraya salladık. 500 HP'lik scroll'lar pek bir işe yaramaz. Ne diyorsun lan? 80 80 160 168 mi yapıyor? Kapça gibi bir şey herhalde bu. Tamam, robot değiliz dedik. Şunu da gönderdik. Evet. Tipimiz, elimiz, ayağımız biraz daha şey yaptı. Değişti. Şimdi ver elini atak diyor. Bakalım neler yapabiliyoruz, hep beraber görelim. Şimdi burada en önemli detaylardan bir tanesi oto atak olması. Şurada bir kılıç işareti var ya dostlar. Ona tıkladığım anda yakındaki mobuzun otomatik tutuyor. Ben de sadece skill atarak yaratıkları öldürmeye başladım bile. Burada otolotumuz var. Otolot bizim için çok önemli. Önemli de olmak zorunda. Mesela bu görevi bitirdik, hemen şuradan tıklayıp kayım dedik. Parayı da aldık, görevi aldık. Yeni görev için bizi teleport etti. Adamım dedik. Sağda solda biz yürüyemeyiz. Yaşlı başlı insanız. Oo, burada kalabalık var beyler. Burada bizi acaba partiye alırlar mı?
Biz bir de şöyle bir şey yapalım. Ekstra begimizde HP scroll, defans scroll ve SV'miz var ya. Bunu şu ikinci şeyde sayfaya bence koyalım. Çünkü bunlar olmadan hayat bayağı zor olabilir bizim için. Bas, bas ve bas. Bastık mı bastık. Okey. Üçü de basılmış durumda. Ama bir şeyi çok net söyleyebilirim. Muhtemelen şu anda bu video çok az izlenecek. Başka bir oyun olduğu için ama izleyenlere en azından şunu söylemek istiyorum. Eğer oynamıyorsanız, eğer bu zamana kadar hiçbir tecrübeniz olmadıysa dostlar kesinlikle oynayın diyorum. Böyle bir ekran yansıtma uygulamasıyla telefonunuzu ekrana yansıtın. Hele ki böyle daha yeni açılmış bir serverda level kasması, XP kasması gerçekten çok keyifli. Benim de bu zamana kadar hep ön yargılarım vardı. Telefondan oyun mu oynayacağız ya falan diyordum ama güzel. Sarıyor yani, belki burada tek başınıza görev yapmaya çalışsanız belki yemez ama oğlum böyle güzel bak. Mükemmel <laughs> bence ya. Çok keyifli, böyle yayıla yayıla var ya. Klavyeye hiç bakmıyorum. Şöyle ekrana bakıyorum. Zaten şeyleri de ezberliyorum. Bak şu anda ekrana sürekli yanan bir şeyleri görüyorsunuz. Onlara telefondan bakıyorum. Yani basıyorum ama ekrana bakıyorum ben şu anda. Bakın bu görevi de bitirmek. Şu da çok mükemmel bir şey. Görevi açtım. Claim diye bir şey diyor bak. Claim'e tıkladım. Okey dedim. Hop gönderdi beni yeni görev yerime. Hiç uğraşmıyorum yani. Ne öldürecekmişiz? Rabbit bilmem ne. Tamam. Geldik buraya. Şu kafa işaretini spamlıyoruz beyler. Oo, çok hızlı öldürdüler lan. Spamla. Rabbit diye bir yaratık çıkacak şimdi burada. Spam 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 spam. Çıktı mı? Çıktı. Koştuk. Vurduk bir tane. Yok bu değilmiş ki. Ha şu. Lan. Hadi be vuramadım ya. Partiye alın beni lan. Bak şimdi bunlar beni partiye almıyor. Ama fark etmez. Bir kere vurmak burada da görevin saymasına yeterli oluyormuş. Ent diye bir yaratık var. Sqadii bu işin üstesinden gelir. Nasıl gelir? Bakın dostlar, buna bir tane vurdum. Yaklaştım, şunların bir tane vurdum. Şu arkadakine bir tane vurdum. Kesmeme gerek yok. Kutunun bana kalmasa da olur. Bak. Aha 11.sini öldürüyorum. Bu da öldü. Ne kaldı? Bir şu kaldı. Tamam. Görev biter. Almazsanız almayın lan. Ne yapacakmışım ben? Bak 17-27 arası Giant Kent diyor. 16-26, 18-28. Şu daha mantıklı.
Uçur beni. Böyle böyle yapacağız bütün görevleri. Şimdi burada can alıcı noktalardan bir tanesi var dostlar. Şu menü kısmına tıklıyoruz. Bakın level gift yazıyor ya. Buna tıkladığımızda almamız gereken bazı şeyler var. Bize yani kıyafet veriyor. Bizi komple dımdızlak bırakmıyor. 15 level olduğunda sana bunları vereceğim demişti. Sözünü tuttu. Çünkü biz 19 leveliz. Inventory'yi açtığımızda şu kıyafetleri en azından üstümüze takalım. Bunlar çok geçici kıyafetler. Kendimize STR set yapacağız. Ama şu etapta yaratıkların daha rahat öldürmek için değil de yaratıklara ölmemek adına bu biraz daha bizim için iyi. Bunun atağı 32'ymiş. Bizim elimizdekinin atağı ne kadar? 20. Hemen şunu da test edelim. Karakter demiş. Kaç STR istiyormuş? 91. Tamam, yeterli. Şu ekrandaki STR bölümüne tıklayarak bütün statlarımızı verebiliyoruz. Oldukça pratik ve kolay yapmışlar. 2 saat uğraştırmıyor. Şimdi odaklandığımız nokta atağımız 32. Bunu taktığımızda atağımız 29. Bak kötü oldu. Demek ki çok da bir işlevi yokmuş. 55. Aa bak. Şöyle çıktı atak. 32, 55. Peki sağlı sollu taksak da oluyor. 38. He. Bu her türlü burada olacak dostlar. Bunu buraya takıyoruz. Bunu da buraya sallıyoruz. Atağımızı 55'e çıkarttık. Şimdi yapmamız gereken ne görevi varmış? Giant Tent. Uçur bizi. O bir yerden sonra baktım çok fazla kalabalık oluyor. Yapacak bir şey yok. Bıraktım oto atağı dostlar. Görev sol tarafta bittiğinde başka bir göreve ışınlanıyorum. Abi oto atak da kapanmıyor. Bak o huyu çok güzelmiş. Görevden göreve böyle oto atak yaparak zıplaya zıplaya gidiyordur Sqadii. Her bir işin kolaylığı varsa, bak kutuyu da ben aldım yani tek başıma. Bir işin kolaylığı varsa onun kolayını tercih ediyorum. Ben yani bu yaştan sonra böyle deli gibi <laughs> koşturamam. Yapsın kendi kendine atağını. Hala ismimizin yanında bak bir cikcik var. Civciv işaretimiz duruyor. Ben her daim hangi oyun olursa olsun çay içmeye devam ediyorum. Eyvahlar olsun. Oğlum bu boss büyükmüş. Büyük bir yaratık öldürtüyor bana. Ben şöyle partinin içine çektim bunu şöyle uzaktan. Gıydırı gup bak <laughs> vurayım ben buna. Ben bunu tek başıma kesemezmişim. Bu arada 31 level olduğumuzu görüyoruz. Öl bakalım. Tahminimden zormuşsun adamım. Ne yaptın sen ya? Kendimize ne yapacağız? Bir STR kıyafet seti yapmamız lazım. Atağımızın biraz daha yükselmesi lazım ve burada gördüğüm kadarıyla son iki görevim kaldı. Niye gitmedi? Yok lan, son iki dedim. Başka görevler de açıldı. Öncelik şu olsun o zaman. Götürmüyor. Niye götürmüyor? Bakayım neymiş o görevin adı?
Wing. Wing buradaki yaratıklar mı? Yok değil. Şuradaki yaratıklar mı? Bunlar da değil. Allah Allah. Ha bu haritada olmayabilir. Evet. Bu da burada değil. O zaman bizim burada çok az görevimiz ya kaldı ya da hiç görevimiz yok. Anladığım kadarıyla bizim burada görevimiz kalmadı dostlar. Şöyle multiple selling diye bir seçenek var. Şunların hepsini işaretleyelim. Bunları satsın. Burada ne vardı da 75k para geldi. Onu kestiremedim. Şunların hepsini sat da. Şu ne şu? Yanarlı dönerli bir şeye benziyor. Ha bu kalkanımız lan. Kalkanı satacaktık neredeyse ya. Şunu salla çöpe. Üstümüze ne kadar para oldu? 485k paramız var. Yeterli mi? Tabii ki değil. Şu anlık Orc Fortress'e uçuyor. Bizleri başka bir serüvenlere aktarıyoruz. Bazı konularda bayağı hızlı ilerlediğimizi ben düşünüyorum dostlar. 35 level olduk. Şuradaki level gift konusunu unutmayalım. 35 olduğumuzda verecek olduğu itemler vardı ya. Verdi ama bunlar INT Priest'lerin kıyafetleri olduğu için maalesef bunları takamadık ama üstümüzde 582k para oldu. Görev konusunda da şu anlık sadece bir tane görevimiz kalmış. Wolf diye. Bunu yapmaya çalışıyorum. 20 tane kesilecek. Henüz maalesef ki 4 tane kesmişiz. Burası bayağı yoğun ve kalabalık. Bugün 35-40 level ya da 45 level olma hedefim var. Bir dahaki videolarda 60, 70, 80 gidebildiğimiz kadar son noktaya gideceğiz. Bu oyunu oynayıp da beni izleyen dostlarım, yorumlar kısmında yapmam gerekenleri ya da yanlış yaptığım şeyleri bana söyler misiniz? Yani yorumlarda bildirin ki ben de daha hızlı ilerleyebileyim. Yanlış işler yaparak yanlış yolda ilerlemeyelim. Kendimize kıyafetler basacağız. Fabriklerimizi basacağız. Güzel bir silah alacağız. Şu anda acemi olarak oyun oynamaya devam ediyor. Bir dahaki videoda farklı şeyler yapmak üzere. Görüşürüz diyorum. Sqadii yani Angelisa şimdilik level kasar.
One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. We had not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore we'd take that whale in tow. Ah! Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and